Merhaba arkadaşlar, bugün size hem nohutu hem de kuru fasulyeyi nasıl ıslayıp nasıl haşladığımı göstermek istiyorum. Bugün kuru fasulyeyi yapmayacağım. E, nohutumu yapacağım için sadece kuru fasulyenin haşlanma e, kısmını göstermek istiyorum. Bir gece önceden ıslatmış olduğum e, üç buçuk su bardağı kuru fasulyem vardı. Bunları bir güzel haşladım. E, pardon, bir gece önceden bir güzel ıslattım. Şimdi o ıslamış olduğum suyundan tamamen kuru fasulyemi arındırdım. Tamamen temizledim. Yani bolca suyla yıkadım. Bolca suyla da ıslatmıştım. Şimdi kuru fasulyelerimi tencereme koyacağım. Üzerini geçene kadar da su koyup e, kaynamaya bırakacağım. Tencereme kuru fasulyelerimi koyuyorum. Şöyle. Tencereniz çok fazla büyük olmasın. Yani bunun kaynaması açısından şöyle bir püf noktası oluşturuyor. Normalde e, örnek veriyorum bir tencere ısısında yüz dereceyi buluyorsa, e, bizim tabii ki evde ocaklarımızda yaptığımız dereceyi yüz dereceyi buluyorsa, tencere ne kadar küçülürse ısı içerisinde o kadar kalıyor ve bu yüzleri geçiyor, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk derecelere kadar e, kaynama ısısını yükseltiyor. Bu şekilde suyumuzu veriyorum. Üzerini bayağı geçecek. Şimdi parmağımızla kontrol edelim. İki parmak üzerine geçti. Ellerimiz sürekli suda olduğu için parmaklarımız içine girse de bir şey olmaz. Birazcık daha su verdim. Şimdi bunu kaynamaya bırakıyorum. Kapağını kapatacağım. Kapağını kapattıktan sonra üzerinde e, belirli zamanlarda köpükler oluşacak. Bu köpükleri mutlaka toplamamız gerekiyor. Çünkü e, bu fasulyemizin gazını almasına neden oluyor. Çünkü almazsak eğer, bu şekilde yaparsak, yani direkt hiç kapatıp ağzına düdüklüde bırakırsak bu fasulyemizin tadını mutlaka ki etkileyecektir. Biz üzerinde oluşan köpükleri üşenmeden, zahmet olmadan toplayalım. Fasulyemizin kapağını kapattık. Altını açıyorum. İlk önce dediğim gibi yüksek ısıda, daha sonrasında da altını kısacağım. Köpükleri oluşmaya başladıktan sonra Ee, bu şekilde pişmeye bırakıyorum fasulyemi. Yaklaşık bir kırk beş elli dakikada falan pişecek ama ara ara kontrol etmekte fayda var. Tadına da bakabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Fasulyemizin üzerine köpükleri birikti. Şimdi bu köpükleri aynen bu şekilde toplayacağım. Bu aşamayı sakın geçmeyin.
Bu şekilde köpükleri toplamaya devam edeceğim. Evet, fasulyemizin üzerinde köpükleri birikmeye başladı. Bu şekilde köpüklerini topluyorum. Süzgeçle de toplayabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Fasulyenizi ocağa koyduğunuz zamanı mutlaka not edin. Yani aklınızda kalmayabilir. Bu şekilde köpüklerini topladık. Devamlı böyle köpüklerini toplayacağız. Gördüğünüz gibi bu şekilde toplayabiliriz. Daha küçüğü varsa sizin için daha iyi olur. Bende bu boy var. Şu an fasulyemiz kaynıyor. Hemen altına kısalım. Kısık ateşte birazcık daha kaynatacağız. Altını kısmazsanız e, fasulyeleriniz hamurlaşır. E, bu sayede de lezzetli bir e, tat yakalayamazsınız. Fasulyemizi de kontrol edelim. Bazıları çatlama bile yapmış. Zaten buradan piştiğini anlayabilirsiniz. Şöyle bir tanesini alalım. Bir iki tanesini alalım. Çatalla hafif hafif bastırdığımda bile zaten göreceksiniz pişmiş. E, fasulyemiz de hazır. Fasulyeyi şimdi soğumaya bırakalım. Soğuduktan sonra da e, buzdolabı poşetlerine yerleştirip buzluğumuza kaldırabiliriz. Evet arkadaşlar, poşetleme işlemimizi de yaptık. Birazdan buzdolabına kaldıracağız buzluğa. E, kuru fasulyelerimiz burada. Ben bu şekilde ikili ikili olarak yapmayı seviyorum. Çünkü gerçekten yani iki kişilik yemekler halinde. Direkt buradan kesiyorum, alıyorum. Tam bitiş noktasından. Nohutlarımız da burada. Şöyle birkaç tane misafirlik yaptım. Böyle büyük porsiyon olanlar. Bu şekilde yaparsanız gerçekten çok büyük bir rahatlık. Ben içlerine biraz kendi sularından da koydum. Ben böyle koymayı tercih ediyorum. Tamamen kuru olduğu zaman e, sularını yani buzluktan çıkarttıktan sonra böyle patır patır dökülme gibi bir şeyler yapıyorlar. Yani ben bu şekilde sularıyla kullanmayı tercih ediyorum. Gerisi size kalmış. İnşallah deneyip beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.